Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bir iki gün önce video çektik. Ne olmuştu? Ankara'da olaylar olmuştu. Ortalık karışmıştı. Biz de e, burada insanlık ve dini görevimizi yerine getirerek bir video çektik. Halkımızı sükunete çağırdık ve dedik ki mazluma saldırmayın, suçsuza saldırmayın, suçlu Suriyeli kimse cezası verilsin, gerekirse tutun polise teslim edin, cezası neyse verilsin, gerekirse sınır dışı edilsin dedik. Bunu dememize rağmen şu an yüzlerce yorum geliyor sayfama. Küfürler, hakaretler geliyor. Tabii sayfada ben de engelli olduğum için, ceza yediğim için cevap veremiyorum. Yüzlerce, binlerce, bini aşkın yorumlar geliyor. Küfürler, hakaretler. Ne dedik? Ben Müslümansam ne diyeceğim? Ben vicdanın sahibi bir insansam ne diyeceğim? Ne dememi bekliyorlar? Gebersinler, gitsinler, ha Hitler dememi bekliyorlar. Benim bir vicdanım var, benim bir dinim var, benim imanım var. Benim imanım var. Ben Müslümansam ona göre konuşacağım. Benim bir kitabım var. Kitabıma göre konuşacağım. Kafama göre, ondan sonra kendi vicdanıma göre konuşamam. Beni yönlendiren, bana emreden bir Allah var. Celle Celaluhu. Onun emirlerini söylemekle mükellefim. Ve dedim ki suçlu kimse cezası çekilsin, çektirilsin, sınır dışı edilsin. Mazluma, suçsuza, kadına, çocuğa saldırmayın, yağmalamayın dedim. Allahu Ekber, Allahu Ekber saldırıyorlar. Dedim Viyana kapılarına mı saldırıyorsunuz? Ne o? Suçsuza, mazluma saldırıyorsunuz. Dediklerimiz bu. Ama yüzlerce küfürler, hakaretler. Niye? Niye? Çünkü gözlerini kan bürümüş, içlerini nefret bürümüş. İslam'dan zerre nasiplenememişler. Faşistler, ırkçılar. Ne olacak? Saldıracak yer arıyorlar. Gene aynısını diyeceğim. Bu videoda şimdi o gelen birkaç yoruma cevap vereceğim. Ve o videoda ne dedim? Arkadaşlar aklımızı başımıza alalım. Mazlumun ahını almayalım. Mazlumlara biz de zulüm etmeyelim. Ondan sonra Allah bize de musibet verir dedim. En büyük musibet nedir? Şimdi yapmak istedikleri Kürt-Türk savaşını yapamadılar. Şimdi Türkiye'de Suriyeli diyerek bir savaş çıkartıp halkı birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Ne dedik? Buna, bu oyuna düşmeyelim. İbret alalım, ibret alalım dedik. İbret almazsak ne olur? Ne olacağını hepiniz işte nerede gördünüz? Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Mısır'da gördünüz. Türkiye'de de aynısını görürüz. Oyuna gelmeyin dedik. Sokağa dökülmeyin dedik. Ne dedik bir vatan evladı olarak ne dememizi bekliyorsunuz? Bunu diyeceğiz tabii. Arkadaşlar aklımızı başımıza alalım. Mevlana'nın Mesnevi'deki kıssasından ibret alalım. Ne diyor Mevlana? Üç hayvan, bir aslan, bir kurt, bir de tilki var. Bunlar av bulamıyorlar ve üçü bir araya gelip işbirliği yapıyorlar. Beraber bir av avlayalım, sonra beraber yiyelim diyorlar. Tamam, işbirliği halinde çalışıyorlar, kovalıyorlar, üçü beraber yakalıyorlar bir geyiği. Ondan sonra yere seriyorlar. Aslan diyor ki kurta, kurt hadi bakalım şunu taksim et, yiyelim diyor. Kurt da buyurun efendim, bu sizin hakkınız, bu sizin hakkınız, bu da benim hakkım diyor. Üçe bölüyor yani kurtu. Ondan sonra tilkiye de veriyor, kendi hakkını da ayırıyor. Aslan buna ne diyor? Var! Bir çakıyor kurta. Pençeyi kurt nalları diker havaya, pert.
Ondan sonra sıra tilkiye geldi. Tilkiye diyor, tilki bakalım sen taksim et bakalım şu yemeği diyor. Tilki tir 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 titriyor. Tilki diyor ki ona, efendim bu sizin sabah kahvaltınız, efendim bu sizin öğlen yemeğiniz, efendim bu da sizin akşam yemeğiniz diyor. Aslanın hoşuna gidiyor. Aferin tilki diyor. Bu taksimi, taksimatı, bu paylaşmayı nereden öğrendin diyor. Maşallah. Tilki ne diyor? Efendim diyor, kurtun başına inen pençeden öğrendim diyor. Kıssadan hisse arkadaşlar. Kurtun başına inen pençeden aldım bu dersi diyor. Biz de ders alalım. Suriye'den, Irak'tan, Libya'dan ders alalım. Başındakilerine diktatör deyip Amerika'ya kucak açtılar. Şimdi hepsi ne yapıyor? İnim inim inliyor. Ders alalım arkadaşlar. Onun için dedik sokağa dökülmeyelim. Onun için dedik devletimize itaat edelim diye. Yorumlar geliyor. Sen öldürülen çocuk senin çocuğun olsaydı hacı hoca öyle konuşması kolay diyor. Tamam, öldürülen çocuk benim çocuğum oldu diyelim. Ne olacak şimdi? Ne diyoruz biz burada? İnnemel mu'minune ihve diyor Allah. Müslümanlar kardeştir diyor. Ben bu ayetleri okuyorum. Müslümanlar birbirlerine böyle kenetlenir, birbirine sarılır, sahip çıkar, kafire karşı şiddetlidir diyorum. Değil mi? Çocuğum öldü benim, Suriyeli benim çocuğumu öldürünce Allah'ın kitabını mı değiştireceğim? Allah'ı mı inkar edeceğim? Kitabı mı inkar edeceğim? Benim çocuğum da ölse, başkasının da çocuğu ölse Müslümanlar kardeştir, birlik beraberlik içinde olacaklar. Allah bunu emrediyor. Sonra Suriyeli al evine bak diyorlar. Suriyeli al, al evine bak. Sana diyorlar mı Suriyeli'ye al evine bak diye? Yok. E sen niye bana al evine bak diyor? Niyeymiş? Ben onları savunmuşum. Ben her mazlumu, her suçsuzu savunmak zorundayım. Bu benim vicdanımın, bu benim dinimin emridir. Ben insanım, ardından da Müslümanım. Savunmaya da devam edeceğim. Kimi? Mazlumu, suçsuzu savunmaya devam edeceğim. Ölene kadar istedikleri kadar küfür, istedikleri kadar hakaret etsinler. Toprağın altı var, görüşeceğiz. Hele ben Müslümanım diyenler var ya, İslam'ın şartı beş, imanın altı diyerek yerler her altı, düşünmezler toprağın altını. Onlarla da orada görüşeceğiz.